Öyle gidelim yani. Ya da öyle yapalım zaten. Adam yazacak ya.
Şimdi burası eğer hasarlı ise öyle bir rapor verildi. Gerçekten yıkılması lazım bir yer. Geç kalındı. E, gene ne yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bence gene postane olmalı. Çünkü halkın merkez olarak burayı biliyor. Herkes buraya geliyor. E, yol üzerine kurdukları, Küçük Saat Meydanı'na kurdukları yeterli gelmiyor. Milleti, yani gelen vatandaşı devamlı yönlendiriyorlar. Emek Postanesi'ne gidin, Cemalpaşa Postanesi'ne gidin diye yönlendiriyorlar. Gene postane olmalı diye düşünüyorum.
Peki efendim, e, yıkılması uzun süren binalar tehlike arz ediyor mu?
Ediyor, evet.
Mesela nasıl?
Hem çevre olarak hem insanlar oradan geç, gelip geçiş yapıyorlar. Akşam yıkıma bıraktığında çökme olabilir, herhangi bir şey olabilir. Oradan insanlar geçiyor ve durak da hemen yanı.
Otobüs durakları. Çok tehlikeli bence. İkisi bakımından da çok aktif bir cadde. Kızılay, burası iş merkezi gibi bir şey düşünün. Boydan boya sokağı. Bir, gördüğünüz gibi postanenin hemen yanı da durak. Ana durak. Bütün dolmuşlar ve otobüsler burada duruyor. Eğer ağır hasarlı bir bina ise niye bu kadar geciktirildi? Ve yıkımın da bir an önce yapılması lazım.
beş senedir bu postanenin önünde dükkanım açık, faaliyetteyim. Ee, postanenin kapanmasıyla sıkıntılar büyüdü. Bütün esnaflar şikayetçi. Yani burada hiç olmazsa insanlar maaşını alıp yine alışveriş yapabiliyordu. Bu caddeyi komple körelttiler. Vatandaş olarak yüzde yüz tekrar büyük postanenin buraya gelmesi gerekiyor. Başka yani olacak bir yer yok bence. Çünkü postanenin faaliyeti daha etkili burada. Hem halk olarak hem bütün Adana halkı olarak burayı biliyor. Ayrıca yani depremde etkilenmesi olduğu halde etkilenmiş olsaydı şu an çevresi kapalı değil. Yani çevresinin kapalı olması lazım ki yıkılacak tehlike. Ama herkes altından geçiyor. Her gün birileri geçiyor altından. Arabalar bırakılıyor altına. Yani mantıksız geliyor. Ha, tekrar inşallah olur. Biz istiyoruz ki burada tekrar postanenin olması yani. Ee, son olarak burayı mutlaka erken bir şekilde, hızlı bir şekilde dekorasyonu düzenlenmesi. Ayrıca inilecekse yani azalacaksa katları azaltsınlar. Tekrar faaliyete girmelerini istiyorum. Yani gereken kim varsa bu işin içinde bir an önce yapmalarını istiyoruz.
E çok etkiledi tabii ki. İnsanlar gelmez oldu, e, etraf sakinleşti. Yani haliyle etkilendik tabii. Yani müşteri yok. Boş boş oturuyoruz burada. Yani bence binada herhangi bir hasar yok gözlediğim kadarıyla. Yani öyle bir durum olmuş olsa Türk Telekom'un binasıyla bitişik aynı anda yapıldı. Yapılan bir bina. Eğer orada hasar varsa orada da vardır. Altında bir market personeliyle, müşterileriyle faaliyette çalışıyor. E, öyle bir hasar durumu varsa o tehlike, eğer bir tehlike arz ediyorsa onlar için de büyük tehlikedir. O zaman hepsini beraber yıksınlar eğer varsa bir tehlike. Ama yoksa, e, tehlike yoksa da tadilat yapıp tekrar postane faaliyete geçsin.
Yani yıkılmasını tabii ki ne istemeyiz ama mecburiyet durumunda yıkılacak. E, yenisinin yapılmasını tabii ki ne biz de bekliyoruz dört gözle. Daha önce burada bir insan yoğunluğu vardı. Tabii insanın olduğu yerde de ticaretin olduğunu biliyorsunuz. Alışverişlerde falan bizi bayağı bir etkiledi. Çok etkiledi. İnsanları da etkiledi çünkü insanlar yıllardır buraya alışmışlar. Postaneye gelip tüm işlerini yapıyorlar rahatlıkla. Ee, tekrar geri dönüp merkezi olduğu için tek dolmuşla gidip gelebiliyorlardı. Büyük postanenin tekrar kurulup faaliyete girmesi.
Etkilendi, iş yönünden etkilendi. Ayak kesildi buradan. Millet eskisi gibi gelip gitmiyor. Gelen insanlar P T T'yi soruyor, çekiyor geri gidiyor. Eskiden mesela maaş alırlardı, esnafa faydaları vardı. Şu an kapalı olması bütün esnafı etkilemiştir. Yani kiramızı ödemeyecek duruma gelmişiz. Yıkım işlemi gerçekleşirse esnaf üç ay boyunca kan ağlar. Hani tozu, toprağı, pisliği derken dört beş ayda öyle zamanımız geçer. O da ister istemez bizi etkiler. Vallahi hani yıkılmasa bizim için daha mantıklı olur. Zaten binada da öyle bir ahım şahım bir hasar yok göründüğü kadarıyla. Ama yıkılacak diye kapatmışlar. Başka da bir şey söyleyemeyiz.